Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir video ile birlikteyiz. Otlar ve Faydaları serimizin bu bölümünde konumuz ÇARKIFELEK OTU. ÇARKIFELEK OTU hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. En yaygın adı ile halk arasında fırıldak çiçeği veya saat çiçeği olarak bilinen çarkıfelek çiçeğinin dünya genelinde yüzlerce çeşidi bulunmaktadır. Anavatanı Güney Amerika olan bitkinin Latince adı Passiflora incarnata'dır. Bu isimli çarkıfelek otu ülkemizde yetişmez. Ülkemizde yetişen mavi çarkıfelek otu ise tıbbi amaçla kullanılmaz. Sadece bu ismiyle bulunabilen türünden tıbbi anlamda fayda sağlanabilmektedir. Diğer türlerinin insan sağlığına etkileri oldukça yetersizdir. ÇARKIFELEK OTU doğal antidepresan olarak tanınmaktadır. Bu özelliği kişide huzur ve uyku hali göstermektedir. Asabiyete, strese doğal çözüm olarak kullanıldığı bilinmektedir. ÇARKIFELEK OTUNUN insan sağlığına olan olumlu etkileri araştırıldığında genellikle uykusuzluk sorununa doğal çare olma özelliğiyle karşılaşılmıştır. Halk arasında kullanımı yaygın bitkilerden biri olarak asabiyet, gerginlik ve uyuyamama gibi sorunlarda çarkıfelek otuna başvurulmaktadır. Türkiye'de bu bitki tedavi amaçlı olmaktan çok süs bitkisi olarak tercih edilmektedir. Güzel görünüşüyle dikkat çeken çarkıfelek otu, çiçeği ve dalları ile pek çok sağlık sorununa çare niteliğindedir. İçeriğindeki doğal maddelerin uyku sorunlarına iyi geldiği ispatlandığı için Almanya'da pek çok uykusuzluk sorunu çeken hastaya reçetesiz olarak çarkıfelek otu önerilmektedir. Gösterişli çiçekleriyle doğadaki faydalı bitkilerden biri olan çarkıfelek otunun ana vatanı Güney Amerika olmakla birlikte bütün dünya geneline yayılım göstermiştir. Gölgeli bölgelerde ve nemli duvar diplerinde verimli bir şekilde yetişen bitki sarmaşık özelliğinde büyümektedir. Çiçeklenme dönemi yaz aylarıdır. Kırmızı ve erguvan tonlarında çiçekler olur. Çarkıfelek bitkisi tür bakımından oldukça zengin bir içeriğe sahiptir ve bazı türleri direkt olarak tüketilmektedir.
İlkbahar yaz dönemi boyunca çiçeklenmeye devam eden çarkıfelek otu yaprakları toplanıp kurutularak tüketilmektedir. Faydaları nedeniyle kullanım alanı oldukça genişlemiş olan bitkinin kapsül, tablet ve çay gibi formlarını bulmak mümkündür. Kurutma işlemi esnasında yapraklarının gölge yerlerde olmasına dikkat edilmelidir. Özellikle sık sık uyumakta güçlük çekenlerin ve asabiyet sorunu olanların evlerinde kurutulmuş çarkıfelek otu bulundurmaları önerilir. Hazırlaması son derece kolay olan bu bitki çayı sayesinde uykuya dalabilmek ya da sakinleşebilmek mümkün olacaktır. Çarkıfelek otunun doktor tarafından önerilip alınabilen kapsül şeklinde formları da mevcuttur. Ancak bu şekilde kullanımda tek başınıza karar vermeyiniz, mutlaka bir uzmana danışarak tedavi amaçlı kullanınız. Birçok medeniyet tarafından hastalık tedavilerinde kullanılmış olan çarkıfelek otu, antidepresan olarak sıklıkla ilaç tedavisinde kullanılmaktadır. Aynı zamanda eski kabilelerde çarkıfelek otunun antibakteriyel özelliğinden sıklıkla yararlanmış olduğu arkeolojik çalışmalar neticesinde kanıtlanmıştır. Yüzyıllardır birçok hastalığa iyi gelmekte olan çarkıfelek otu günümüzde sıklıkla karşılaşılan karaciğer hastalıkları, sinir sistemi problemleri, solunum yolları enfeksiyonu, beyin hastalıkları, cinsel hastalıklar alanlarında doğal tedavi yöntemi olarak kullanılmaktadır. Çarkıfelek otunun insan sağlığına olumlu etkileri oldukça fazladır. Bu yönü sayesinde de birçok farklı türe sahip hastalıkların oluşumuna engel olmuş, hastalıklarla mücadelede iyileştirici etkiler göstermiştir. Bu denli değere sahip doğanın mucizevi bitkisi olan çarkıfelek otunun içeriğinde yer alan A vitamini, C vitamini, luesenin, orientin, viteksin, harman, harmol, harmin, glikozit, pasiflora, sterol, kalsiyum ve potasyum elementleri açısından oldukça zengindir. İnsan vücudunun ihtiyacı olan bu elementler sayesinde hastalıklarda önleyici ve iyileştirici özelliğe sahip olmaktadır. Çarkıfelek otunun faydaları. Genel anksiyete bozukluğunda etkili olan çarkıfelek çiçeği asırlardır insanları yatıştırıcı etkilerinden dolayı kullanılır. Vücuttaki ağrılarını hafifletmeye yardımcı olmak açısından da etkin içerikler ihtiva eder. Herhangi bir durumda aniden ortaya çıkan kasılma ve kramplara karşı da iyi bir önlemdir.
Histeri, sanrı gibi psikolojik durumların ön tedavisinde de etkili olabilen yardımcı tedavi türlerindendir. Özellikle astım belirtilerin tedavisinde destek olarak kullanılır. Menopoz şikayetlerini aza indirmede faydalı görülür. Çocuklarda hiperaktivite ve dikkat eksikliği sorunları açısından fayda sağlar. Gerginliği ve endişeyi uyuşturucu özelliğiyle uzak tutar. Kalp ritim bozukluklarını düzenlemede yardımcı doğal yöntemlerden biri olarak tercih edilir. Kan basıncını dengeler. Sıvısı veya yağı saç diplerindeki kepeği önler. Uykusuzluk ve halsizlik sorunlarına karşı olumlu etkiler gösterir. Pek çok ülkede sakinleştirici olarak kullanılmaktadır. Yüksek tansiyon, zona ve epilepsi gibi önemli hastalıkların ciddi belirtilerini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Histeri ve Parkinson gibi hastalıklardan ileri gelen nöbetlerin azalmasını sağlar. Sinir sistemi bozukluklarına bağlı olarak gelişen hastalıklarda tedavi amaçlı kullanılmaktadır. Solunum yolları enfeksiyonu hastalıklarında iyileştirici etkiye sahiptir. Beyin sağlığı konusunda zengin mineral ve vitaminler sayesinde koruyucu etki yaratmakta olan çarkıfelek otu, beyin hastalıklarının oluşum riskini azaltmaktadır. Yapılan bilimsel araştırmalar neticesinde çarkıfelek otunun beyin nöronlarını sağlıklı tutarak beynin sağlıklı ve düzenli çalışmasına katkıda bulunduğu saptanmıştır. En önemli özellikler arasında beyinde meydana gelen yorgunluk, hafıza kaybı ve düşünme yetisi için salgılanan gamma aminobutirik asit dengesini korumaktadır. Beyinden sinir reseptörlerine ulaşımı hızlandırmakta olan GABA kimyasalı üretiminin hızlandırılmasına destek olmaktadır. Günlük yorgunluklarınızı atmanıza da yardımcı olan çarkıfelek otu, çay ile tüketilmesi dahilinde bedende doğal detoks etkisi yaratmaktadır. Tansiyon hastalıkları tedavisinde kullanılmakta olan çarkıfelek otu, yüksek tansiyon ve düşük tansiyonu dengeleyici özelliğe sahiptir. Bağışıklık dengeleyici özelliği sayesinde vücut içerisinde bulunan mikrop ve bakteri yapılarının hızla atılmasına yardımcı olan çarkıfelek otu, bağışıklık sistemini dengeleyici maddelere sahiptir. Parkinson hastalıkları tedavisinde kullanılmakta olan çarkıfelek otu, vücut fonksiyonlarına ve sinir sistemlerine bağlı gelişen el titremeleri, kol titremeleri, bacak titremeleri ve vücut titremelerine karşı şifa niteliğine sahiptir.
Ağrı kesici özelliğine sahip zengin mineraller içermekte olan çarkıfelek otu uyarıcı etkisiyle beraberinde sakinleştirici ve dindirici özelliğe sahiptir. Cinsel hastalık sorunlarına karşı iyileştirici özelliğe sahip olan çarkıfelek otu, cinsel iktidarsızlık yaşamakta olan erkek bireylerde sperm kalitesini arttırarak testosteron hormonu salgılayarak cinsel hazzı arttırmaktadır. Adet bozuklukları ve vajinal akıntıların kurumasına büyük destek sağlamaktadır. Aynı zamanda regl dönemindeki kadınlar için oldukça rahatlatıcı etkiye sahiptir. Ağız içi enfeksiyon oluşumlarına engel olan çarkıfelek otu ağız sağlığını koruyarak kötü kokuları yok etmektedir. Çarkıfelek otunun zararları. Hastalıklara şifa kaynağı olan çarkıfelek otunun saymakla bitmeyen faydaları arasında az da olsa fazla kullanımlarda ve hastalıklara karşı yan etkiler oluşturabilmektedir. Yeterli dozda ve uygun ayarda kullanımlarda yan etkilerin önüne geçseniz dahi bazı hastalıklara sahip bireylerin kullanımında problem yaratabilmektedir. Alerjik hastalıklara bağlı olarak düzenli ilaç tüketimi yapmakta olan bireylerde yan etkiler oluşturabileceği için uzman kontrolünde tüketilmesi önerilmektedir. Ameliyat ya da cerrahi operasyonlara girecek olan bireylerin 15 gün öncesinden çarkıfelek çayı tüketimini sonlandırması gerekmektedir. Hamile ve emzirme dönemindeki annelerin vücut fonksiyonları için kullanımı uygun bulunmamaktadır. Kanser hastalıklarına bağlı olarak tedavi görmekte olan bireylerin kullanımına uygun olmayıp doktor kontrolü şartı ile az miktarda tüketilmeleridir. Özellikle fazla tüketimlere bağlı olarak gelişen mide bulantısı, baş dönmesi, uyuşukluk ve halsizlik sorunlarını ortaya çıkartabilmektedir. Aynı zamanda kan sulandırıcı özelliğe sahip olan ot ameliyat operasyonları öncesinde kesinlikle kullanılmamalıdır. Özellikle antidepresan özelliğinde olan ilaçlarla kesinlikle birlikte kullanılmamalıdır. Bebeklerde çarkıfelek otu kullanılır mı? Bitkilerle tedavi alanında uykusuzluk sorunu denince akla ilk gelen bitkilerden biri olan çarkıfelek otu, birçok kişinin aklına bebeklerde de aynı etkiyi gösterip gösteremeyeceği sorusunu getirmektedir. Ancak bebeklerin bünyesi bitki kullanımına uygun olmadığı için çarkıfelek otu da uzmanlar tarafından önerilmemektedir.
Bebeklere direkt olarak çarkıfelek otu çayı vermek yerine emziren annelerin bu çayı tüketerek bebelerine fayda sağlayacağını düşünmeleri de büyük ölçüde yanlıştır. Ciddi derecede huzursuzluk ve uykusuzluk çeken bebeklerin mutlaka doktor kontrolünde olmaları ve doktorun önerdiği bitkilerin kullanılması tavsiye edilir. Aksi halde bağışıklık sistemi yeterince gelişmemiş olan bebeklere zarar vermek olasıdır. Çarkıfelek otu zayıflatır mı? Kilo vermek için en iyi alternatif yöntemlerden biri bitkilerdir. Faydaları ile tanıdık gelen birçok bitki için akla ilk gelenlerden biri de kilo verdirici özelliğinin olup olmadığıdır. Çarkıfelek otu ise kilo verdirici özelliğinden çok sinir ve stres ile doğal yoldan mücadele edebilmeyi sağlamaktadır. Genel anlamda bakıldığında stresin ortadan kalkması kilo vermeyi de kolaylaştıracağı için çarkıfelek otu ile dolaylı yoldan zayıflamanın mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Ancak sadece zayıflama amaçlı bu bitkiyi kullanacak olanların uzman kişilerin önerilerini dikkate alarak hareket etmelerini tavsiye edebiliriz. Meyveleri ve yapraklarıyla hoş kokulu olan çarkıfelek çiçeğini çay olarak tüketmek rahatlamış bir bünyeye sahip olmayı mümkün kılacağı için yapılacak diyete konsantre olmayı ve kilo vermeyi de kolaylaştıracaktır. Evet, Semih'in Mutfağında Otlar ve Faydaları serimizin bu bölümümüzde konumuz çarkıfelek otu idi. Topladığım bilgileri sizlere aktarmış bulunmaktayım. Ayrıca akan yazılarımızda seslendirmemizin dışında daha farklı bilgileri bulmanız mümkün olacaktır. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.